Dostlar selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, saat 11.42'de kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haber ile karşınızdayız. Son zamanlarda sıklıkla gördüğümüz bedelli bedelsiz sermaye arttırımlarında bugün sabah seansı ile birlikte birçok SPK başvurusu haberi vardı. Onlardan birisini şimdi sizlere sunmak istiyorum. Evet, Alkim Kağıt Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu arkadaşlar. %300 oranındaki bedelsiz sermaye arttırımı için bugün SPK'ya başvuru yapılmış. Evet, ana maddesinin başvuru tarihi tadiline ilişkin 6. ayın 7'si 2024. Bu akşam Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlanması bekleniyor ve birçok SPK'nın önünde bedel sermaye arttırım başvurusu söz konusu. Bunlardan birisi olabilir mi bilmiyoruz ama Alkim Kağıt için artık bekleme süreci başlıyor diyebiliriz. Çünkü şirket şu anda Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuruda bulunmuş %300 bedelsiz için ve bu bedelsizin sonucunu bekleyecek. Evet arkadaşlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar hepinize.